Türk futbolunun en büyük destekçisi Trendyol sunar.
Ben Erdim Ayhan, otuz bir yaşındayım. Yaklaşık on altı senedir maçlara geliyorum. Eğitimci kimliğimizden dolayı da tribündeki arkadaşlarım genelde hoca diye hitap ederler. Çok uzun zamandır Beşiktaş'ın içindeyiz diyebilirim. İlk gittiğim maç, babamla beraber gittiğim maç. Herkesin genellikle olduğu gibi iki bin sekiz yılında İnönü Stadı'nda iki sıfırdan beş iki yendiğimiz Kocaelispor maçı. Babamla beraber benim ilk gittiğim maçtı. Hiçbir zaman ölene kadar unutamayacağım o maçı. Unutamadığım bir Beşiktaş-Fenerbahçe maçı iki bin dokuz yılında üç sıfır İnönü'de yendiğimiz maç. Michael Fink, Bobo ve Uğur İnceman'ın gollerini attığı maçtı. O akşam İnönü'ye hafif bir sis çökmüştü yani atmosfer çok güzeldi. O maçı unutamıyorum diyebilirim. İnönü Stadı bizim kalbimizde hiçbir zaman kabuk bağlamayacak bir yara. Rahmetli Gülle'nin de söylediği gibi giden yıllarımda yılları kaldı diyebilirim. Hepimiz için öyledir. Orası bizim için çok özel bir maziydi. Ama biz onu hala yaşatmaya elimizden geldiğince devam edeceğiz ve her zaman yaşatacağız. Az önce söylediğim iki bin dokuz yılındaki İnönü'ndeki o sisli havadaki İbrahim Üzülmez'in ortasıyla Michael Fink'in sağ köşeye attığı, dışarıdan sağ köşeye attığı golü ben atmış olsaydım çok mutlu olurdum. Unutamadığım üç tane futbolcu. Atiba, hiçbir zaman unutamayacağım. Fabian Ernst ve tabii ki de Mario Gomez. Hiçbir zaman onları unutamayacağım diyelim.
İsmim Kadir, kırk üç yaşındayım. yirmi beş otuz senedir maçlara gelirim. İlk deplasmanım aslında baktığınız zaman o zamanlar T S Y'de vardı. Gittiğim ilk maç Galatasaray maçıydı. Hemen ertesine gün, o zamanlar bir iki gün arayla zaten diğer maçlar da oynanıyordu. Üstüne de Beşiktaş maçı vardı yine önünde. İlk gittiğim deplasman oydu. Yanlış hatırlamıyorsam ya doksan beş ya doksan altıydı. Ya şöyle baktığınız zaman yani üç büyüklerdeki bütün taraftarların bir şekilde oraya bir eli ayağı değmiştir. Hepimizin maçları vesaireleri oynandı. Şimdi bizim, ben bir de Çırağan'da doğmuş büyümüş bir insanım. Yani çok da Beşiktaş tribününden de çok arkadaşım var vesaire. Onlarla maça gitmişliğim de var. Benim gene keza oraya ortaokul zamanlarından tabiri caizse kaçak girdiğimiz maçlarda vesaireler de oldu. O eski açığından merdivenlerden yukarı tırmanıp maçlara gittiğimiz de oldu. Çok anımız var. Yani say say bitmez açıkçası. Şöyle iki tane sayabilirim. Biri doksan üç yılıydı herhalde. Uche'nin attığı maç son dakika. Bir de diğerinde askerdeydim. iki bin beş senesinde Tuncay'ın attığı doksandaki maç. Vallahi yarı yarıya dönemde Uche'nin attığı maçta olmak isterdim. O golü atmak isterdim açıkçası. Keyifli olurdu.
Tabii, ismim Tuncay Çatal, otuz sekiz yaşındayım. Yaklaşık yirmi yıldır tribüne geliyorum. Yaklaşık yirmi yıldır maçlara geliyorum. İlk gittiğim maç iki bin dört iki bin beş sezonu Beşiktaş-Fenerbahçe maçı. Yine John Kara ve Mustafa Doğan'ın attığı iki bir galip geldiğimiz maç.
Unutamadığım maç iki bin on üç sezonu son İnönü maçı. üç iki galip geldiğimiz maç. Orada hani son maçtı İnönü'nün ve son dakika Olcay Şahan'ın attığı gol. Niang attı. Öbür gün de İbrahim Toraman. Özlüyorum. İnönü Stadı'nı özlüyorum. Ya İnönü Stadı benim çocukluğum. Hani öyle söyleyebilirim size. İnönü Stadı farklı bir ambiyans benim için. Her zaman için özlüyorum. Bu stat da güzel bir stat ama İnönü Stadı'nda bir gençlik bıraktık. Bir hani özlem bıraktık orada. Bir hasretimiz kaldı, bir vefamız kaldı, bir aidiyetimiz kaldı orada. Yani İnönü Stadı'nı tabii ki özlüyorum. Var. Vodafone Park'ta Quaresma'nın trivelası. Pascal Nouma, Sergen Yalçın, öbürkü de hani kendi memleketim olan Kocaeli Deli İbrahim. Onları unutamıyorum tabii. Yani benim unutamadığım tek şey İnönü Stadı. Hani bu stat evet çok iyi, çok modern bir stat. Hani bu farklı ama İnönü'deki ruh hani orada çok farklıydı. Hani orada ya hüzünlüydük, belki takım da kötü gidiyordu ama şunu söyleyeyim, mutluyduk.
İsmim Okan, kırk yaşındayım. on beş senedir tribünlerdeyim. Armanın olduğu her yerde, sarı lacivert rengin olduğu her yerde, deplasmanda, içeride takımımızı her tarafta destekliyoruz. İnönü deplasmanı bizim için çok güzel şeyleri ifade ediyor. Çok güzel maçlar var. Bir maç var unutamadığımız. bir sıfırdan seksen seksen beşe kadar bir sıfır bir bir olmuştu. Güzel bir maçtı hatırladığım ama tarihini hatırlamıyorum. İnönü bizim için çok önemli bir deplasman. Vallahi çok maç bizim için özel de yani güzel tribün yapıyoruz bir deplasman tribünleri olarak İnönü'de. Her maç bizim için özel. Yani herhangi bir özellikle seçtiğim bir maç yok yani. Yani o kadar çok maç var ki hani gittiğimiz, hani tarihlerini hatırlayamıyorum. Bizim için önemli olan üç puan. Hangi gol olursa sarı lacivert renk için, Fenerbahçe için bizim için hepsi önemli, hepsi değerli.
Merhaba, Barış Demirel ben. İstanbul Beşiktaş doğumluyum, bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum. Doğduğumdan beri Beşiktaş'ta yaşıyorum. İşte çocuk yaşlardan beri Beşiktaş'ın özellikle futbol, daha sonra basketbol ve amatör branşlarında maçlara gidiyorum. Deplasmanlara da eskiden gidiyordum ama artık çok fazla vaktim olmuyor. Ee, bu şekilde. Evimizde çok var da işte şey var, Olcay'ın attığı son derbi iki bin on üç. Ondan sonra o çok şeydi tabii, manidardı yani son derbi artık bir daha eski İnönü olmayacak. O Fener'le oynanan yani, o önemli. İşte Kadıköy'dekiler var. Onlar da dört üçlük yani üç dörtlük maç diyeyim. Koray'ın son dakikada attı. Pancu'nun kaleye geçtiği. Daha eskisi var, seksen dokuzda kupa maçı var bir tane. Ferdinand bütün Fener defansını slalomla böyle zaten bir sezon oynadı. Damgasını vurdu gitti. Bizim için çok önemlidir mesela o. O maç var, unutamadığım maç. İşte doksanda Sergen var.
Zaten. Var yani, çok var <laughs> Fener'le hatıramız çok. Özlemez miyiz abi? Son maçta ağlıya ağlıya çıktık yani. Herkes indi, çimleri mimleri, koltukları moltukları toparladı çıktı. Ben böyle kaldım yani. Kapalıdaydım o maçta. Setin oradaydım. Kapalı olduğumuz zamanlarda zaten orada oluyoruz işte. Öyle özlüyoruz tabii yani. O şey işte ya, kapanış maçındaki Olcay'ın son dakikalarda attı var ya, üç iki kazandı. O golü ben atmak isterdim yani. Hani çünkü o çok manalı bir gol. Hani nasıl açılışında Süleyman Seba atmış hala konuşuluyor. İşte yeni stat açıldı, Gomez attı. Hala konuşuyoruz. E, o gol de mesela bir miladın kapanışıydı. Çok var abi, bizim hayatımız Beşiktaş'ta geçti yani. Hep biz Serencebey'de büyüdüm ben. Bekar topçular işte mahallemizde otururlardı. Madida filan mesela bizim mahallede otururdu. Çarşının içinde bir manav vardı. Oradan bekar topçular alışveriş yaparlardı. Biz de çocuğuz işte, biz o zaman muz falan yemek mesele yani. Bize bir muz alırlarsa biz de onların poşetlerini taşırdık. Ne bileyim yani çocukluktan kalan şey. Mesela Necdet abidir benim için. Beşiktaş'ın ilk vücut bulmuş hali Necdet abidir. Balık pazarında otururken denk geldik böyle. Babam yanımda rahmetli. Bak dedi, kaptanı Beşiktaş'ın dedi, Necdet dedi. Ondan sonra hani Beşiktaş benim gözümde ilk Necdet abidir mesela. Biz okuldan çıkardık. İdmanlar Şeref Stadı'nda yapılıyor o zaman. İşte Stankovic, Dordemilic. Rahmetli Bora'yı mesela hiç unutmam. Birincisi Necdet abidir. Çünkü ilk gözümü açtım yani aklım başıma geldiğinde ilk tanıdım Necdet abidir. Hani oyunculuğunu çok hatırlıyor musun dersen hatırlamıyorum. Yalan söyleyeyim çünkü küçük çocuktum yani. Ondan sonra ilk golü atan Ziya hocamdır. O ilk gol çünkü Beşiktaş'ın attığı ilk gol. Yani üç dedin ama ben sabaha kadar sayarım yani. Biz Maradona'yı canlı seyredemedik ama Sergen hocam bize o havayı verdi yani. Yani bir futbolcu yetenek olarak neler yapabilir o gösterdi bize. Ve son dönemde işte gene Quaresma, o da büyük yetenekti. Bugün de galiba maça geliyormuş, paylaşımlarını gördüm sosyal medyada. E Maf'ı zaten bizim gençliğimize damga vuran onlar yani, Metin Ali Feyyaz. Fener'e de şansımız tutuyor derbilerde. Bakalım bu akşam ne olacak? Umarız bize, camiamıza çok gereken bir durum bu. Fenerli <laughs> arkadaşlarımız kusura bakmasınlar. Bugün bizim bir motivasyona ihtiyacımız var. Umarız bu akşam galip olan taraf biz oluruz. Güzel bir maç olur. Beşiktaş-Fener derbileri güzel maç olur. Bence Türkiye'nin en iyi derbisidir. Böyle yani. Severiz Fenerbahçe'yi. İyi dostumuzdur, iyi rakibimizdir. Umarız güzel bir maç olur. İhtiyacı var çünkü Beşiktaş camiasının. Hayırlısı diyelim.
Adım Furkan, yirmi altı yaşındayım. Babadan yani alıştırdı bizi üç yaşından beri omuzlarından başladı. yirmi yirmi üç yıldır gidip geliyoruz. Abi İnönü başka ya. Gittiğimiz her deplasman farklı ama İnönü deplasmanı Fenerbahçeler için daha bir farklı yani ya. dört ikilik maç. Alex de Souza'nın hat-trick attığı o maçı unutamıyorum yani. Geçen iki sene önceki Szymański'nin son doksan artı attığı, doksana vurduğu o golü ben atmak isterdim.
kırk dört yaşındayım. Fenerbahçeliyim. Yıllardır buradayız. Tabii ki var. dört iki. Alex'in hat-trick yaptığı maç. Anelka'nın golü var. Çok atmak isterdim onu. Böyle sağdan yıkarak Ailton vardı. Önce onu böyle arkaya aldı. Gitti. İnönü'nde büyük sessizlik.
Ben Mustafa Akbaş, otuz dokuz yaşındayım. Yaklaşık yirmi yirmi beş yıldır tribüne gidiyorum, Beşiktaş tribününe. İnönü Stadı'nı tabii ki özlüyorum. Hem de çok özlüyorum. İnönü Stadı'ndaki tabii ki çok büyük hatıralar var. Neredeyse çocukluğum ve gençliğim tamamen orada geçti benim. O yüzden çok büyük ve güzel anılarım var oralarda. Tabii ki şimdi böyle yani unutamadığın maç dedikleri zaman ilk aklıma gelen e, maçlardan bir tanesi İnönü'nün son derbisiydi yanlış hatırlamıyorsam, Fener maçı. E, Olcay'ın son dakikada atıp üç iki kazandığımız maç. Sadece Olcay'ın topa dokunduğunu hatırlıyorum. Kaleye girdiğini hala izlememişimdir zaten. O gol benim için çok efsaneydi. O maç da çok efsane bir maç. Ee, elbette ki var. İlk aklıma gelen mesela çok var bu arada ama ilk aklıma gelen Quaresma'nın attığı gol. Sağ çaprazdan Trivela ile attığı gol atmak isteyeceğim gollerden bir tanesiydi.
Ben İnanç, otuz dokuz yaşındayım. yirmi yirmi beş senedir tribündeyiz. E, Nazlı'dayız burada, Nazlı tayfa olarak. Krivo Fener tayfasıyız. Burada takılıyoruz. Fenerbahçe'mizi destekliyoruz. Gidiyoruz, on senedir gidiyoruz. İnönü çok ayrı, çok ayrı. Biz çok haz alıyoruz onlardan. O yüzden geliyoruz oraya, güzelce besteler söylüyoruz. Elvir Boliç, Alex de Souza, Serhat Akın. dört ikilik maç, Alex'in üç tane attı İnönü'de. Hasan Ali Kaldırım'ın golü. O olabilir. Onu ben atsaydım keşke.
Adım Kerem Boyraz, İstanbul'da yaşıyorum. otuz iki yaşındayım. Aktif olarak kendim iki bin yediden beri kombinem var. Maçlara geliyorum. Arkadaşlarımız, dostlarımız, bütün çevremiz bu tarafta Beşiktaş'tan dolayı. İlk gittiğim maçta amcam götürmüştü. iki bin yılında Beşiktaş Galatasaray maçı, bir bir biten maç. Kötü de bir maçtı. Ondan beri aktif olarak tribündeyiz. Ya Kadıköy'deki dört üç maçı unutamıyorum. Yani televizyondan izlemiştim. İçeride şampiyon olduğumuz sene Fenerbahçe'yi yendiğimiz maç güzel bir maçtı. iki sıfır yenmiştik. Pascal Nouma ile Sergen Yalçın atmıştı. İnönü Stadı'nı özlüyoruz. Her şey orada başladık zaten. Hani bütün arkadaş, dost, abi hepimiz orada bir aile olduk. Yani üzülsek de bazen orada ama yine orayı özlüyorum. Şimdiki stadımız da güzel. Yani daha teknolojik ama İnönü'yü özlüyoruz. Koray'ın Kadıköy'de dört üç maçta attığı golü atmak isterdim. dört üç maçtaki. Sergen Yalçın, İbrahim Üzülmez, İlhan Mansız. Evet, onları unutamıyorum. Beşiktaş'ı seviyoruz. İnşallah daha iyi yerlere gelir. Ölene kadar Beşiktaşlıyız. Başka diyecek bir şey yok.
Berkcan Uyan ben, yirmi sekiz yaşındayım. Yaklaşık on on iki senedir falan tribüne gidiyorum. Deplasman, içerideki maçlar. İnönü deplasmanı keyif aldığımız hem stadın yapısı gereği hem de Beşiktaş'la olan sahadaki rekabetimizden dolayı çok bizim için önemli, kıymetli bir yeri var. Unutamadığım Beşiktaş-Fenerbahçe maçı aslında iki tane var. Bir son dakika Tuncay'ın attığı iki bir kazandığımız. Bir de Alex'in tabii ki attığı dört ikilik hat-trick yaptığı maç. Ee, bu şekilde. Alex, Tuncay, Appiah. Anelka'nın Koray'ı geçerek müthiş depar attığı golü atmak isterdim.
Türk futbolunun en büyük destekçisi Trendyol sundu.